Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlıklısınızdır. Çünkü ülke olarak biliyorsunuz çok zor dönemlerden geçiyoruz. Ülke bazında değil, dünya olarak çok zor dönemlerden geçiyoruz. Hayırlısıyla inşallah bunu da atlatacağız ve normal günlerimize döneceğiz diye düşünüyorum. Bugün dışarı çıktım. Hazırda dışarı çıkmışken şöyle kısa bir video çekeyim istedim. Hem beraber bazı konularda konuşmuş oluruz sizlerle. Yani yorumlarda buluşuruz diye söyleyeyim. Çünkü ben aktif olarak yorumlara cevap yazıyorum. Biliyorsunuzdur. Takip edenler biliyordur. Kaçırdıklarım da oluyordur. Onlar kusura bakmasınlar. Ya da 124'e doğru gidiyorum. Hazır dışarı çıkmışken biraz da onu kullanalım. İçindeki yağ sirkülasyonu olsun. Öyle bakalım işte lastik basınçlarını tekrar ayarlayalım. Bir şeyler bir şeyler yapacağız. 211'in içinden şimdilik bu kadar. 124'te tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi 124'ümüzün yanına geldik. Gördüğünüz gibi o da burada toz içinde yatıyor. Belki bir yıkama fırsatımız olur, onu da yıkarız. Evet beyler, bayanlar, uzun süre yatan araçlarda benzini böyle biraz pompanın getirmesini beklemekte fayda var. En az bir 2-3 kere. Akü bitmiş. Arabayı çalıştırmaya geldik güya ama aküyü yemişiz. <laughs> Şimdi 211'in duruma el atması lazım. Şöyle kaputumuzu servis konumuna alalım.
Evet. Artımızı da artıya takacağız. Eski arabam var, derdim var. Bu ne ya? Evet. Evet. Arkadaşlar. Şimdi 211 çalıştırdık. Sıra bu arkadaşta. Geliyor. Biraz öbür arabanın gazına basmak lazım. Heh, alarm da öttü zaten. Şimdi bir daha kontrol edelim. Bakalım çalışıyor mu? Ya, biraz zor oldu ama çalıştık. Neyse, geçmiş olsun. İşte arkadaşlar, bu gibi durumlara da her zaman hazırlıklı olmak gerekir. Bu da 60 bu arada. Evet. Normalde ben böyle yıkamam ama yani bugüne özel.
Evet, sonunda bitti arkadaşlar işte. 124'ümüzün içine nihayet binebildik. Akümüz bitti, arabamız kirliydi, onu yıkadık. Neyse, tüm bu tatlı sorunları hallettikten sonra biraz şöyle turlayalım. Hem akümüz de şarj etsin kendini, hem de şu yağ sirkülasyonu falan filan sağlansın. Bugün bizim için güzel bir gün. Artık buluştuk tabii sevgilimizle. Hem de biraz turlayalım ve sizinle de sohbet edelim isterim. Bazı yorumlara cevap vermek isterim. Arkadaşlar yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca 1000 aboneyi aştık. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Yani bu videoyu çektiğim anda 1500'lere ulaşmıştık zaten. Yani desteğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Şimdi bunların dışında bir de şöyle bir derdimiz var. Yorumlarda bazen çok aşırılıya kaçılabiliyor. Yani hakarete varabilecek seviyelere gelen yorumlar var. Olsun, ben gene tüm samimiyetimle, içtenliğimle bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bilmiyorum, dikkat ediyorsunuzdur. Her yorumun altına bir sürü cevap yazıyorum. Bildiğim şeyse onun karşılığını veriyorum. Ama onun dışında herhangi bir kimseye hakarette bulunmuyorum. İnteraktif bir ortam olsun istiyorum biraz daha. Soru cevap gibi. Bildiğim bir şeyse söylüyorum. Ama işte gene kendini bilmez bazı arkadaşlar var maalesef. Bana terbiyesiz adam, sen piyasa yükseltiyorsun diyen adam var ya. <laughs> Ya benim bir sözümle piyasa mı yükselir? Bu arabaların fiyatları o bantlarda satılıyor yani. Daha geçen gün bir abimize o fiyattan araba aldık. İnşallah onu da çekeceğiz. Yüksek fiyat bunlar gibi geliyor size ama yani piyasa bu. Düzgün arabanın fiyatı bu maalesef. Sıfır arabaların fiyatları da uçtu gitti. Yani biraz böyle bilmek lazım söylerken. Bir arkadaşımız da şey yazmış. Bu arabayı alacağıma, bu eski püskü arabayı alacağıma giderim taksi çıkması Albea alırım demiş. Doğru, kendi tercihi. Size de o konuda başarılar dilerim. İnşallah en yakın sürede bir taksi çıkması Albea'nız olur. Yani ben biraz daha yapıcı eleştiriler bekliyordum işin açığı. O konuda hayal kırıklığına uğradım ama beni çok etkilemedi çünkü yorumlarınız çok güzel. İşte diyorsunuz ki işte araba çok güzel abi, sen çok güzel anlatıyorsun, şiir gibi okuyorsun falan filan. Hepinize bu yorumlar için çok teşekkür ederim. Çok onore oldum. Bu zaten beni otomatikman bir şey yapma isteğini 2 kat 3 kat arttırıyor. Ama malum şu korona işleri hepimizi mahvetti. İşte arabaya incik boncuk bir sürü şey aldık. Yeni kullanma kılavuzu aldım, kılıfını aldım. Onun işte ön çamurluk davlumbazlarını aldım. Hep soruyorsunuz bunları. Ya bir şeyler yapacağız, bir şeyler takacağız. İşte yok arabanın seramiği olacak, bu olacak. Ama işte hayat neler getireceği hiç belli olmuyor. Biz de maalesef evde kalıyoruz. Zaten arabanın çalışmamasından, aküsünün bittiğinden anlayın. Arabanın yanına ne kadardır inmiyorum. Şimdi de böyle fırsatını bulmuşken bir dolaşalım, konuşalım. Hem de bir videomuz olsun istemiştim. Şimdilik burada isterseniz keselim arkadaşlar. Ha, unutmadan eskiden çektiğim videolardan birkaç videodan bir şöyle farklı bir video yapayım istedim. Eskiden Avusturya'ya gitmiştik Mini için. O zaman dergide çalışıyordum Top Gear'da. Siz Doğan Kabak'ta biliyorsunuz Top Gear'ı ama Doğan Kabak'tan önce bizdeydi. Sevgili Onur Ziya Demir'le bendeydi. Biz çıkartıyorduk dergiyi. O çıkarttığımız dönemden işte lansmanlara gidiyorduk, testlere gidiyorduk. Mini'nin çok güzel bir testi vardı. Salzburg Ring diye pistinde. Salzburg Ring, Salzburg Ring, Salzburg Ring. Neyse. Salzburg'da bir pist. <laughs> O piste gidiyorduk arkadaşlar. Ona giderken yanımda işte ilk GoPro'mu falan götürmüşüm. Onu götürdüğüm anda bir sürü video çekmişim. Hatta videonun içinde çok tanıdığınız simalar da olacak.
İşte kim var? İşte Carvaizer var. Fahir Talip. Sevgili Okan Altan var. Sevgili Yaman Yılmaz var. Sürüş zamanından. Yani bunlar otomobil camialar için değerli adamlar. Biz de zamanında onlarla beraber çalışma fırsatını yakalamıştık. Böyle pistte de birkaç tur attık. Güzel sıkı turlarımız var. Sevgili Fahir'le falan. İşte onları falan da yayınlayacağız. Bakalım işte korona günlerinde artık böyle alternatif videolar üretmeye çalışıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Şimdi bu videoda bu kadar olsun. Araba yeteri kadar turladı. Ben bunu gideyim tekrar garajımıza kaldıralım. Artık bir dahaki hafta içi bir şeyler yapmaya çalışırız. Herkes sağlıcakla kalsın. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Evden çıkmayın arkadaşlar.